Güven Elvan YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Çılgınca bir video ile birlikte sizlerle beraber. <laughs> Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Şu anda evin önünde. Elvan'ı kışkırtmak için adımlar atıyorum şu anda. Kapının önündeyim. Birazdan eve gireceğim. Bakalım kışkıracak mı? Hep birlikte izleyelim. Sizleri seviyoruz.
Bunu atıyordum.
Ben artık var ya kanka, yemin ederim başka kızları, kadınları bile düşünmeye başladım artık. Artık düşünmeye başladım.
Ne diye düşünüyorsun?
Yani evlilik yıl dönümümüzde gelip benle
Yok, sen benim soruma cevap versene, ne diye düşünüyorsun başka kadınları, kızları?
ne diye düşünüyorum? elli yaşında bir kadınla evliyim resmen ben.
Aşkım Allah çarpsın, bundan sonra seninle dışarı çıkmıyorum, yemin ederim.
Tamam.
Kur'an çarpsın, bittim
Tamam, yemin ederim.
Serhat,
benim için.
Tamam çık.
sen bunu söyleseydin
Tamam.
Defol git.
sana yemin ediyorum seni öldürürüm.
Tamam.
Defol git Güven. Bitti
Tamam hadi çık git.
Sakın güvenden yüz
bundan sonra. Hadi
Ne
alma.
git kendi başına dışarı çık.
Tamam gidiyorum.
Dua et, şu an sana küfür etmiyorum yani, zor tutuyorum
Sen gaza geçiyorsun.
Hadi et.
kendimi.
Hadi et. Hadi etsene.
Yanlış söyledi şey.
İşine bak Güven.
Edemezsin.
Defol git, düşündüğün kadınların kızların yanında ol o zaman. Sen de çekme kanka, çok sinirliyim şu an.
Tamam gidiyorum.
Ben
Sana bakıyorum
Gidiyorum o zaman.
ortamı yatıştırmaya çalışıyorum.
diye gülüyorum. Hayır, çok ciddiyim.
Ya şaka
Gidiyorum.
Ama siz...
Çık git ya. Çık git
Ama...
saçmalamayın abi ya.
şuradan. Defol git evden, bak benim sinirimi bozma. Çık git evden. Ne demek başka kızları düşünüyorsun?
Giderim. Giderim. Dışarı çıkmak için mi hazırlanıyorsun?
Evet.
Makyajını yap o zaman düzgünce.
Hı.
Düzgünce yap makyajını. Hiçbir türlü güzel olmayacaksın ama yap aşkım. Bir dene. Yap yap makyajını yap. Heh, tipe, sıfata.
Sinirlenmiyorum şu an.
Gerçekten çok çirkinsin aşkım. O kadar hayatımda kadın vardı.
Güven bak, Kur'an çarpsın seni mahvederim, yeter artık.
Tamam.
Güven. Yemin ederim üstünü çizeceğim.
Tamam tamam hayır sakın sakın sakın.
Çizerim.
Beyaz tişört, beyaz tişört.
Boş yapma o zaman.
Bu hayatta yirmi yaşında kimse evlenmesin arkadaşlar. Kimse yirmi yaşında evlenmesin. Tamam tamam.
Öpmeyeceksin. Hayır, öpmeyeceksin.
Tamam şaka yaptım. Tamam bir dakika tamam.
Hayır.
Hayır tamam aşkım.
Hayır. Hayır.
Tamam şey yapma. Kalemi, kalemi bir indir.
Öpmeyeceksin.
Hayır lütfen beyaz tişört bak.
Hayır.
Beyaz tişört geçmez bize. İzi geçmez.
Öpmeyeceksin.
Dur bir dakika. Bir dakika tamam öpeyim.
Öpmeyeceksin.
Tamam öpeyim.
Hayır.
No no tamam tamam özür dilerim. Bugün yıl dönümümüz aşkım. Ama hiç umurumda değil.
Söyle.
<laughs> Şu gördüğünüz var ya arkadaşlar.
Olmuyor.
Şu gördüğünüz bir kameraya bak. Şu gördüğünüz var ya. Artık yok. Başkasına gidiyorum. Şaka şaka. Şaka yaptım. Anlatayım dur.
Hadi sinirlen.
Arkadaşlar şu gördüğünüz.
Hadi. Hadi bakalım.
Gerçekten şu gördüğünüz kadın benim eşim.
Sinirlendir bakalım hadi.
Tabii ki daha güzelleri vardı hayatımda. <laughs> Ama onu seçtim.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Sen bundan çok linç yersin.
<laughs> Ama onu seçtim ben. Çünkü neden onu seçtiğimi de söyleyeyim. Cazgır da peşimden çok koştu.
Ben mi koştum peşinden?
Evet. <laughs> Şimdi bir indir. <laughs>
Niye korkuyorsun? Niye korkuyorsun? Ben şu an sinirlenmiyorum ki. Devam et.
Olsun üzülme. Allah çirkin yaratmışsa, çirkin yaratmışsa Allah bir bildiği vardır. Üzülme. Üzülme.
Her şakanın altında bir gerçek vardır ama.
<laughs> Vardır.
Var mı?
Kaderimdir deyip üzülmedim.
Nasıl korkuyorsun şu an benden?
Üzülmedim. Kaderimdir deyip üzülmüyorum. Boş ver. Bu çirkinlikle de demek nasibim benmişim. Kapağınmışım. Tencere kapağı. Yapacak bir şey yok. Demek yani Allah yaratmış, çirkin de olsan bir kocaya sahibi olabiliyor musun?
Hiç önemseme.
Güven seni mahvederim ha.
Tamam tamam tamam.
Bak Kur'an çarpsın seni kocalıktan çıkarırım, benim canımı sıkma.
Tamam tamam. Nasıl çıkardın aşkım?
Sen biliyorsun nasıl çıkaracağımı.
Kocalık bir grup mu? Nasıl çıkıyor?
Biliyorsun sen nasıl çıkaracağımı.
<laughs> Gruptan atıldınız.
Boş yapma. Tamam.
Tamam tamam.
Kışkırmıyorum işte.
Tamam elini çek.
Kışkırmıyorum.
Tamam. Vurma. Vurma aşkım. Aa dur. Eyvah. Saçımı çekme lan.
Senin bu kelelini ben olmasam kim alırdı? Fıs.
Kim mi alırdı? Elimi sallasam seksen beş yüz değil mi kanka? Evet. Sallıyorum elimi. beş yüz.
Seni bu hayatta adam eden benim.
Ben niye buna yüz veriyorum ki? Ben niye buna yüz veriyorum? Aslında hiç yüzüne bile bakmam lazım. Çünkü yüz yok. Güzel bir yüz yok yani.
Aşkım artık ama. Tamam bokunu çıkarmaya gerek yok.
Çıkar. Boku da çıkar her şeyde.
Sinirlenmeyeceğim lan hadi.
Hadi sinirlenme bakalım.
Hadi bakalım.
Bak arabam da var zaten.
Ee, o araba senin mi?
Benim.
Ben ne yaptım?
Ruhsatta kimin adı yazıyor?
Senin adın yazıyor ama evlisin.
Kimin adı yazıyor? Tam evli ol olmam neyi değiştirir?
Benimle yani ikimizin o.
Tam da evli olmam arabamın olduğunu değiştirir mi?
Değiştirmez.
Değiştirmez.
İkimizin arabası.
Evli olmam yirmi iki yaşında olduğumu değiştirir mi?
Değiştirmez.
yirmi iki yaşındaysam arabam varsa ve kartımda da birazcık param varsa ne olur?
Ne olur?
Arkadaşlar devamını aşırı şiddete maruz kaldığım için çekemedim. Videonun part ikisini istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.